Merhaba arkadaşlar, yeni bir videomuza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, planladığım gibi gitmedi maalesef. Recep'in öğlenciliğinde video çekemedim. Çekmek istemiştim ama olmadı.
Bensiz yapamıyor ya.
Yok vallahi Recep'siz olmuyor, kötü oluyor. O yüzden hiç çekmedim, vaktim de olmadı. O yüzden yeni bir videoda anca şu an birlikteyiz. Evet arkadaşlar, şu an Selda'lara doğru gidiyoruz. Oradan hemen bir şey alacağız. Hemen şöyle anlatayım size. Az sonra evin içinde gezdireceğim. Ama ondan önce bir şey anlatayım. Selda bu yeni evi için koltuğunu, yemek masasını, yemek masanın sandalyelerini falan Türkiye'den sipariş verdi. Ve geçen hafta siparişi geldi Türkiye'den. Yani evi bitmeden yetişti siparişler. Türkiye'den geldi ürünleri ve oturma odası için orta, hani ortaya koymak için masası da geldi. Onu adam Selda'ya hediye etti. Benim de çok hoşuma gittiği için ben de bir tane sipariş verdim ondan. Ve o geldiği için onu alacağım şimdik. Biliyorsunuz ben de geçen sene falan oturma odamı yok. Bu senenin başındaydı hatta. Oturma odamı yenilemiştim. Ama hani ortaya sehpa almamıştım. Karar veremedim çünkü bir türlü. O Ikea'nın ucuz masalarını kullanıyordum. Şimdi Selda da bunu görünce hoşuma gitti. Ben de aynısını aldım.
Çok anlattın. Hadi geldik geldik.
Vallahi çok anlattım. Bu arada gelmişken size evi de gezdireyim.
Çabuk hadi.
Tamam da niye geldiğimizi söylüyorum daha. Şimdi size evi de gezdireyim arkadaşlar bu arada. Son durumu göstereyim size. Bayağı bir ilerleme var çok şükür. Şükrügil dışarıda bir şeyler yapıyorlar. Selamun aleyküm. Kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Başa da del.
Gel bir içeri bir kere gezelim. Bir bakalım ne var.
Gör bakalım neler var.
Ben şuraya bir tane daha dedim şuraya.
Şimdi ben gidiyorum.
Eve mi gidiyorsun gülüm?
He, babam gidecek, anneannem gelecek çocuk bakmaya.
Çocuklara şey bugün, Abwechsel.
Ablösen ettireceğim, sonra da annem gelecek.
Schichtarbeit.
Ya. Vallahi hiçbir şey yapmadım. Aküyü çektim.
Çektin mi akülerini?
Sadece annemin odasında.
Bak duvarlar falan
Bu ne gülüm, her şey mutfağın.
Şey, yarım kalan mutfağım.
Evet, kepenklerin elektrikleri oldu. Kepenkler artık inip çıkıyor.
Çok şükür.
Çok şükür.
göstereyim mi adamın dışına? Oraya grafik çarpsın.
Nereye?
Buraları böyle oldu.
Ha, göster.
Sıvası da bitti. Sıvayı göstermiş miydik bilmiyorum ama.
Çayımız var gülüm, içecekseniz.
Sağ ol kuzum. Masayı almaya geldik biz.
Evet, alın da.
Aynen. Bu arada Selda koltuğu, masayı falan kullandıkça yine ara ara söyleriz memnun mu değil mi diye. Hani görüntü olarak çok güzel duruyor ama tabii kullandıkça malın kalitesini de öğrenecek. Burada bu arada kaloriferler var gördüğünüz gibi.
Çok şükür olmayan kaloriferler.
Ve dün Selda'nın mutfağı da geldi. Ufak tefek aksilikler oldu. Ama haftaya falan bitirecekler. Aa, çok güzel olmuş gülüm.
Ya ora.
Ya.
Tek arkalara da siyah platı gelecek. Bir de dolaplar asılacak.
Ja, sieht echt schön aus.
Yerle böyle kalacak.
Yerler böyle.
Ya canım.
<laughs>
Bu yeni moda.
Onu en sona yapacağız.
Yeni moda, herkese tavsiye ederim. <laughs>
Aynen.
Güzel ama çok güzel.
Ya tabii daha
Çok güzel valla.
Güle güle kullanın
bitmedi.
Güle güle kullanın.
inşallah.
Ya.
Gerçekten çok güzel.
Bitmedi. İşte dediğimiz gibi ufak tefek aksilikler olduğu için göstereyim hemen.
O herkes de oluyordur.
Artık 3 hafta sürer herhalde.
Bizde bile oluyor.
Şurası yanlış geldiği için bunu bekleyeceğiz. Gördüğünüz gibi duvarla tezgahın arası açık kaldı. Yanlış ölçmüşler. Aa, takmış, taktı değil mi?
Ya ya. Ama yeniden çıkarılıp bu tam içine göre takılacak.
Tam içine girecek.
Okey.
İçine girmeli istedim ya.
Evet. Bu da yeni ocaklardan. Havalandırması burada.
Ama şeye üzüldüm. Ocak Ebru'nunki gibi değil. Şap diye kapanıyor. Baksana.
Benimki de öyle.
Ha, bizimki de öyle.
<laughs> Ebru'nunki ne güzel.
Evet.
Çok hoşuma gitti o.
Sen hangisini aldın gülüm?
Denk falan.
Bosch aldım gülüm.
Bosch, iyi yaptın.
Ich habe alles Bosch Marke geholt.
Wow, sieht echt schön aus.
Ya. Siyah aldım böyle. Burayı da valla. Ach du Scheiße.
Bunlar da duvara asılacak değil mi?
Ben bunu öğrene
Seninki bak bir tık daha alçak.
Ya çünkü buraya başka bir dolap şey demedi.
Ha, okey ama güzel.
Çünkü buraya çekmece.
Bu şey değil mi? Mikroveli yeri bu.
Bu mikroveli yeri.
Öyle diyorlar çünkü ha kapak.
Aha. Buraya mikroveli koyacağım.
Ya.
İnşallah. Mutfak biterse. 3-4 haftaya anca biter herhalde.
İnşallah. Yukarısı da normal dolap yine.
Buraya da normal dolap işte. Hepsini de çekmece yaptırdım böyle.
Süper.
En güzeli.
Ya bak çok güzel olmuş.
Ya buraya da daha şey gelecek. Siyah platı bundan.
Ya.
Oraya da gelecek. Bu da
Makinen oluyor mu?
Bu tarafı da.
ya bu da dolaplarım Recep abi.
Makineyi denediler mi?
Bunlar daha takılacak.
Evet, bunlar da asılacak.
Hepsi asılacak. Bakayım, ben görmedim ha bunları tam. Ya.
Ama var ya, rengi çok hoşuma gitti.
Ya beyazdan sıkıldım.
Bej gibi değil mi o?
Çok güzel.
Ya bej.
Ya das ist richtig beige.
Bej krem krem gibi.
Nein, Krem, tam krem rengi.
Cappuccino rengi.
Ha, cappuccino rengi.
Ya bunlar şu an var ya en çok moda olan renk bu
Çok güzel. Acayip hoşuma gitti.
Ya
Ya.
mutfaklarda.
çok güzel.
Değil mi? Ben beyaz 10 sene kullandım, bir de
Süper duruyor bak.
Kaliferler de
Televizyonda
başka renk.
takıldı.
kocaman.
Ya bu küçük, bu buraya böyle uydurdu kadın. Bu dolap daha küçük.
Egal.
Ya.
Dediğim gibi böyle yerle böyle kalacak.
Şey de var işte.
<laughs>
Ay. Vinil yapmam da.
Nasıl baktılar ben? <laughs> Şaka, Venül geldi.
Mehtap'la kaç gün düşündük vinili önceden mi döşesek sonradan mı?
<laughs>
Tabii ki Mehtap Usta'yla yapacağız vinilleri.
Ya sonraya karar verdik. Sonradan karar verdik. Bu siyah şey ne uzun gene?
Çok keine Ahnung gülüm was das ist.
Ha, arkası.
Ha, platılar işte.
Nerenin arkası la o?
İşte
Aa
Ha bu.
şu.
doğru, meine Platte.
Bu arkadaşlar bu
Fayans değil de orası.
Arkaya gelecek.
buraya gelecek işte, buraya. Böyle.
Ya.
Bu duvarlara gelecek. Buraya bir de buraya.
Ya. So kuzular.
Yanak.
Babam bekliyor, ben gidiyorum.
Tamam kuşum sen git.
Sen alışverişe mi buradan?
Tamam gülüm.
Yok.
Dışarısı hala aynı. Burada bir şey yapılmadı da. Tabii ki en önemlisi ilk baştan evin içi.
Ya ya. Hadi çöz kuzum.
Tschüss Recep abi.
Ondan sonra Ali çiz gülüm. Ondan sonra dışarıya başlayabilirler ev biterse. Ama az kaldı.
Elektrik var bak şeylerde, artık dikkat etmemiz lazım.
Aha.
Buranın şeyde elektrik var.
Evet, spot gelecek buralara.
Spotları orada camın önünde. Ay şey kaloriferin üstünde ha, aldılar.
Ha, aldılar mı? Ha, iyi.
Nasıl almış biliyor musun Şükrü? O yüzden biraz pahalıya patladı bunlar.
Nasıl?
Burada ayarı varmış.
He.
Şurada 3 çeşit.
Ha, biliyorum.
Warm Weiß, Kalt Weiß, Dings.
Dimba.
Ha, Dimba.
Dimba ha. İşte Selçuk'a da öyle almıştım ben.
Niye ki? Normal aslında Warm Weiß aldın mı yeter.
O da olur.
Bunlar daha pahalı ama.
Onlar
Dimba olduğu için.
60 mı 80 sent mi daha pahalı oluyor onlar.
Ya tane.
Ha, tanesi.
Yani düşünsene 30-40 tane aldın mı?
Ya.
Ama mutfak çok güzel olmuş. Güle güle kullansın inşallah.
Evet. Neyse, odalar devam gezelim. Daha kapılar da yapılacak.
Şey bak, şalüzinin şeyleri İp takıldı artık.
Tabii ki. Aha. Evet. Oluyor mu?
Ha, oluyor.
Bu hangisininmiş?
Bak ayırmış ikisini.
Ha, bu buranın.
Şeyin penceresiyle kapısınınki ayrı.
Böyle. Ondan sonra bu pencerenin böyle.
O pencerenin. Evet, burada başka ne oldu? Hiçbir şey yani sıva, burada da sıva hazır.
Bu da buranın.
Aa, babamın telefonu çalıyor. Evet arkadaşlar, buralarda da sıvalar hazır.
Evet, sıvala yapıldı.
Banyo öylecek duruyor, hiçbir şey yapılmadı. Bu odalarda da sadece sıvalar hazır. Bu tavan daha zımpara olup boyanacak. Bu tavan da bütün tavanlar boyanacak.
Bütün hepsi boyanacak.
Sadece mutfağın boyası bitti.
Böyle bu şekilde.
Ha, kalorifer burada tamam. Burada da tamam. İyi, kaloriferlerin hepsi takılmış.
Böyle sıvala oldu hep. Böyle çok güzel oldu. Ondan sonra en son boya vurulacak.
Aynen. Badana olacak.
Evet. Evet, bir de şöyle bir yukarı göstereyim.
Evet.
Yukarıdaki banyo aynı buraya da olacak değil mi?
Aa, evet. Onu yaptı babam.
Ay.
Fayansı bitti de duvarları yer kaldı işte.
He. Bir hemen bir yukarıya da bakalım fayansı.
Duvarlar, yerler. Kiracı yoktu mu baba?
Yok yok.
Tamam, kiracının evinde gösterelim. Kiracı da 2-3 haftadan beri kendi dairesi olduğu için bir şeylere uğraşıyor.
Evet, Şükrü burayı kiraladılar bile.
Burada sıva yaptırdı. Kiracı da sıva yaptırdı.
Buraya banyo böyle bu şekilde oldu.
Bunu babam yapıyor. Fayansını yaptı.
Çok güzel olmuş.
Çok güzel değil mi?
Hı.
Araları da olacak daha.
Burası duş yeri. Duş olacak.
Aynen. Herhalde o da cam alır kendine. Kiracı.
Evet.
Klozet takılacak. Bir de buralar sıva olacak ama onları babam gil yapacak, kiracı değil. Bak şeyini yapmış babam.
Hı hı.
Tavanını yapmış.
Evet.
Güzel yapmış ha.
Evet. Aşağı tuvalette böyle bu şekilde olacak.
Burası Selda'nın banyosundan daha büyük.
Evet, olabilir. Bu da kiracının oturma odası.
Şeyini hazırlamış.
Venül olacak ya yer.
Aha, döşeme yapacak ya yere. Benim değil, şey almış, laminat.
Laminat mı almışlar?
Hı hı. Bak o da şey gitmiş. Buranın badanası bitti.
Bu da balkonu.
Yaptı badanasını. Bak ışığı da var.
Aha bak, aha laminat burada.
Dışarı mı bırakmış?
Bu şekilde yapacaklar.
Yok şart, bu eskisi sökmüş.
Eskisiymiş ha.
Dışarı bırakılır mı yeni şey? Mahvolur.
Dur Şükrü'ye bakalım ne yapıyor.
Bunu aç. Ön tarafını böyle aç. Hayır, eline değil. Ne lan? Şöyle şöyle aç, ondan sonra altına sok.
Ne diyor bu? Su oluğu. Oluk mu? Su olukları yapıyor şimdi Şükrü. Babamla birlikte.
Çeksene onu sen tarafa. Ha, şimdi çek çek çek. Ha, çek. Çek.
Neyse.
Ay çok yüksek. Başım döndü.
Ya sen ittir yani.
<laughs>
Bayağı yüksek ya. İkinci kat güya.
Bir de onu çek.
Vallahi üçüncü kat gibi burası.
İttir biraz daha.
Evet. Gel. Gidelim.
Bir kat daha var. Orada da kiracılı olacak.
Ama oraya daha hiç başlanmadı. Orada Şenay abla olacak, Selda'nın annesi.
Hı hı.
Çatıda iki oda var. Oraya da Selda'nın annesi geliyor. Ama orası da hiç başlanmadı diye çünkü. Aa güzelmiş bak. Şey yapmış.
Ha bak duvarı kağıtlamışlar.
Duvarı kağıtlamış.
Şöyle kameranın ışığını yakayım.
Yatak odası bence burası.
Böyle bu şekilde.
Yo, burası yatak odası değil.
Burası mutfak.
Ha mutfak. He, mutfakta ne alaka bu renk kullanmış?
Bilmem. Herkes kendi zevkine göre.
Bence güzel değil. Yatak oda şey gibi. Burayı da mor mu yapmış? Tövbe tövbe.
Ne yapmış?
Mor.
Ha, evet.
Neyse, herkesin tabii ki kendi zevki ama mutfakta biraz şey geldi bana.
Aynen. Evet, biz masayı alalım gidelim ha.
<laughs> Ne alaka gibi geldi.
Dur bir de öbür odalara bakayım. Ha buraları da kağıtlamışlar.
Ha burası yatak odası.
Buraları da kağıtlamışlar.
Aha, burayı yapmışlar. Buraya da mor vurmuş.
Burayı da başka bir tür vurmuşlar.
Ama ne biçim yapmış duvar kağıdını. Bak bu çocuk duvar kağıdı yapmasını anlamıyor.
Evet.
Böyle olur mu buraya?
Bir de baksana buraya böyle bu şekil yapmışlar.
Tuhaf. Burası da çocukları yok ama çocuk odası olacak.
Ha, çocukları mı olacak?
Yokmuş, istiyorlarmış.
He, tamam.
Evi buldular şimdi <laughs> çocuk yapacaklar herhalde.
Ha, olabilir.
Daha gençler, çocukları yokmuş.
Daha yeni evlendiyse Evet, hadi masayı alalım o zaman biz.
Hadi alalım.
Eve doğru gidelim ha.
Haydi bakalım.
Bir kat daha var arkadaşlar yukarı ama dediğimiz gibi oraya daha bir şey olmadı.
Evet, en alt katta da daha bir şey olmadı. Orada Selda'nın yatak odası olacak. O yüzden göstermeye gerek yok. Bu ağacı zaten Recep kesmişti biliyorsunuz.
Evet.
Sonra da Şükrü Yokar'ın demirlerini kesti.
Evet, burada demirle vardı. Şükrü kesti.
Böylelikle açıldı ortalık.
<clears throat> Masa orada mı? He?
Ya.
Arkadaşlar, Mehtap'ın dediği gibi bunları Türkiye'den getirtirdi.
Bakın koltuklar bu.
Kamyonla.
Bunlar koltukları. Biz böyle delikten baktık Selda'yla, çok güzel. Elledik de hafif kadife gibi. Bu da yemek masası.
Oo, bayağı büyük.
2,60 mı ne?
2,60.
Ya yuvarlak mı oluyor bu değil, oval.
Biz hangi masayı alacağız?
Bir dakika. Biz de bunu alacağız. Oturma oda masası.
İstersen sen kamerayı tut, ben alayım onu.
Öyle yapalım.
Arasana.
Oder wir kaufen einfach was Kleines. Nereden alacağız ki? Zaten postane kapalı.
Kapalı mı?
Tabii 12'de kapandı postane bugün.
Odun çarpsana.
Şaz, kartona güvenme ha, masanın kendisini tut.
Neye çarpıyorsun?
Masa. Benim oldu. Ben de istedim. Hı. Adam bir tane daha gönderecek.
Sen git oğlum, yanlışını kaçtın kesin bir şey.
Cam masa Şaz. Açma açma, burada evde açarız.
Evde mi açalım?
Evde açarız.
Kartonu götürmeyecektim ondan.
Ama kırılır mırılır.
Tamam, fark etmez.
Öylece koy şimdi, cam ya, güvenemiyorum. Ne olur ne olmaz.
O zaman göstermeyelim, evde gösterelim.
Evde gösteririz ha.
Kartonu burada bırakalım. Çöpünü burada bırakalım.
Ya, hadi, hadi
Çöpünü burada bırak.
Hadi çıkın siz, çıkın hadi evinize, hadi doğru evinize hadi. Doğru eve.
Hadi kapat da çıkar, onu arabaya koyalım. Evet arkadaşlar. Kartonu gagalayamadık. <laughs> Kartonla verdi. Neyse, kartonun çöpünü de aldık.
Masayı aldınız, çöpünüzü de alın dedi.
Evet, bu şekilde sığdı. Şimdi ne yapıyoruz?
Eve gidiyoruz, masayı açıyoruz.
Tamam, ondan sonra alışverişe gideceğiz.
Ondan sonra alışverişe gideceğiz ama onu videoyu çekmeyeceğim. Evet. Hadi baba, size kolay gelsin. Dankeschön.
Hadi kala.
Ha baba.
Selda'nın arabasını götürecektin.
Ha doğru ya.
Bunu mu?
Evet, Selda arabamı getirir misin dedi eve.
Evet, tamam, okey.
Ama du musst mit mir kommen. Sen de beni oradan alman lazım.
Tamam, geliyor mu arabayla?
Tamam o zaman. O zaman arkadaşlar evde görüşürüz. Ben telefonu Recep'e vereyim.
Evet, gidiyoruz. Mehtap şu an Selda'nın arabasını sürüyor. Selda'ya lazımmış araba. Ondan sonra videoyu evde devam edeceğiz arkadaşlar. Ve geldik. Çıkmayacaksın mı? <laughs> Kapatamadın mı?
Nasıl kapanıyor ya?
<laughs>
Açma resmi var sadece. Neyse bir Selda'ya sorayım. Evet. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi bakalım, evde görüşürüz o zaman. Ha?
Hadi bakalım evde görüşelim aynen. Sen beni mi çektin?
Yo. Oradaki sarı arabayı çektim.
Hayır, araba sürerken diyorum. <laughs> Peşimden beni mi çektin?
Seni çektim.
Neden?
Çok güzel sürdün.
Baktın mı otomatiği sürebilecek mi diye.
<laughs>
Ona mı merak ettin?
Yo, biliyorum sürdüğünü. Hadi bakalım, görüşürüz.
Hadi gidelim Schatz.
Hoş geldiniz.
Sen hoş geldin.
Tabii ki arkadaşlara da diyorum hoş geldiniz çünkü eve geldik. Bunda da arkadaşlar da aile olduğu için o yüzden hoş geldin diyor. Evet. İndirelim.
İndir.
Yani indirelim.
<laughs> Dikkat et ha, camı aşağıda.
İndirim indirmeyeyim mi?
İndir indir. Öyle yenisini sipariş verirsin. Hiç umurumda değil.
Düşüyor. Nasıl da içi gidiyor.
Bu arada arkadaşlar ürünleri aldığı sayfanın linkini bırakacağım buraya.
Şimdi kartonu dışarıda bırakabiliriz ama. Sade masayı taşısak içeri yeter.
Yo, link bırakmayacağım. Çünkü link bırakmasını bilmiyorum. <laughs> Ben bilmiyorum nasıl olduğunu.
Bırakırız ya. Bilmiyor mu?
Link bırakmasını bilmiyorum valla. Onu daha öğrenmem lazım. Ama sayfasını söyleyebilirsin hani hangi...
Sayfasını şu an ben bilmiyorum. Selda gönderecek bana.
He tamam. Ama linkini nasıl olduğunu bilmiyorum.
Tamam.
Nasıl bırakıldığını. Çünkü hayatımda daha link bırakmadım.
Vardır ama belki şey einfügen vardır.
Hiç bilmiyorum hiç.
Deneriz artık videoya einfügen.
Neyse eve gidelim.
Kartonu bırakalım dışarıda.
Bırakalım değil mi?
Evet.
O zaman dur göstermiyorum. Kapat, evin içinde buluşuruz.
Minnoş çekil.
Var sar.
Var mı?
Sar.
Bak sürtme.
Anne, was ist das für Tisch?
Das ist ein Tisch. Bu arada küçük misafirlerimiz var. Parti yapıyorlar.
Wo hat die dein Tisch geholt? Von Michael.
Hani bunu da kapattım hemen telif yemeyelim diye.
Yavaş camdan o. Yavaş pıt pıt yapın. Helal yapabilirsin.
O şeyleri patlatıyorlar. Gel Şat biz de yapalım.
Pop it.
Woo, Pop it. Woo. Ela. Güzel mi? Tamam neyse uzatmayalım. Yeter lan.
Ama çok eğlenceli.
Ben bir makas getireyim.
Her şeyi bantı kesmek için değil mi? Evet şunu alalım. Gelin burada devam patlatın hadi. Geçin koltuğa.
Ja. Ja.
Nereye? Koltuğa geçin koltuğa. Geçin koltuğa. Bu şekilde arkadaşlar. Daha silinmesi falan lazım.
Yes.
Şart bir şey lazım değil ki makas.
Yok. Onu şimdi çıkarana kadar.
Yo, aha.
Lieber auf dem Boden.
Böyle yap daha kolay.
Hier auch auf dem Boden.
Ve makası. Var mı orada?
Bei mir ist es nicht. Ben böyle
Tabii siyahı biliyorum toz olacak çok. Haliyle.
Mehtap kendine iş çıkarıyor.
Bu silme görevinin bundan sonra masayı Ceylin'e veriyorum. Ceylin bu masadan sen sorumlusun.
Al onu da gel bize kat.
Auch zweite Tisch. Şöyle cam suyundan bir silelim.
Anne aşağısını da işte.
Tamam.
Evet, Türkiye'lerden buralara geldi. Kamyondan getirttirdi Selda dediğimiz gibi. Ama güzel, çok hoşuma gitti.
Evet, çok güzel.
Machen die so
Bir de böyle demir şeyler bazen çok lıngır lıngır sallanıyor. Bakın bu hiç sallanmıyor.
Bu bayağı ağır bir de.
Sabit. Sabit, camı yapışık mı?
Evet.
Was?
Ya pıt pıtlı.
Yapışık, evet.
Yapışık değil.
He, pıt pıtlı tamam.
Pıt pıt mı?
Saadet sakın.
<laughs> Pıt pıt. O ne?
Yüksekliği nasıl?
Ha, gel bize kat kızım.
Ben en çok öyle şeye takılıyorum ama iyi değil
Çok güzel yüksekliği.
Woanders, dann können wir
mi?
Ama
woanders spielen.
Koltukla bir.
Ella, geh weg, geh weg, weg, weg.
Bence iyi yüksekliği.
Hasan, geh weg, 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 weg.
güzel, evet.
Geh weg, Hasan. Geh.
Küçüğü de böyle başka bir yere çekebilirsin.
So,
Aynen böyle yan yana da yapabiliriz mesela.
Hier können wir machen.
Buraya mesela içecekleri, buraya ya da buraya şu ne diyorlar?
Hier. Ich zähl das gut. Nein.
Çerez.
Çerez ha. Buraya mesela çerezler. Buraya da içecekleri koy.
Warte.
Yani her türlü kullanabilirsiniz.
Warte.
Dediğim gibi linkini bilmiyorum nasıl link atıldığını arkadaşlar.
Ama bırakırız bir şekilde.
Ama hani bakacağım hani nasıl olacak.
Kavga yok. Atarım çöpe.
Eğer yapamazsam hani ağızdan söyler miyiz?
Çöpe atarım kavga ederseniz.
Yok, söyleyemeyiz. Çünkü videoyu bitireceğiz.
Yok. En kötü ihtimal şeye yazabiliriz.
Ja.
Ha, komentarlara yazabiliriz. O yorum kısmına atabiliriz. Öyle yapabilirim mesela. Nerede aldığımızı.
Ama buluruz ya, einfügen vardır. Link einfügen vardır.
Bilmiyorum, bakacağım artık.
Biz hiç yapmadığımız için bilmiyoruz.
Evet.
Ama vardır yani onun bir şeyi.
Das macht so laut Krach.
Böyle. Güzel.
Çok güzel. Acayip hoşuma gitti.
Bakayım yakıştı mı?
Evet. Hem koltuğun bacaklarına yakıştı.
Yakıştı.
Hem de yemek masasının bacaklarına yakıştı.
Das fühlt sich auch so gut, ne?
Değil mi?
Ya. Ya en güzel siyah. Zaten ya siyah ya beyaz alacaktım.
Oder machen wir mit den
Yani.
Ama beyaz istemedim.
Händen.
Beyaz çok şey olur.
Güzel oldu ya.
Ja, ein Mobilya.
Çizikleri belli olur hemen.
Das geht zu meinem Bein.
Değil mi?
Güzel güzel.
Nein, nein.
Arkadaşlar şöyle el izim kalmıyor. Bakın gidiyor. Elliyorum gidiyor.
2, 3, 4.
Tozun kalması tabii ki gayet normal siyahta.
Jetzt.
Ama el izi gidiyor kendiliğinden.
2, 3, 4.
Bakacağız. Hadi güle güle kullanalım.
Evet.
Bu arada fiyat hakkında bir şey söylemek istemiyorum.
Wir haben eine Katze.
Çünkü
Wir haben eine Katze.
tabii Türkiye'de satın alanlar için daha uygun.
Eine Babykatze. Nein, Babykatze ist tot.
Bize bir tık daha pahalıya geliyor ama yine fiyat iyi.
Wir haben Babykatze.
Ama tabii almak isteyen olursa hani beyefendiye kendisi yazsın diye fiyat vermiyorum.
Babykatze.
Bize bir tık daha uyguna geldi çünkü Selda bayağı bir şeyler aldığı için, yani koltuk, yemek masası, sandalyeler falan indirim yaptı tabii ki bize. Hani siz de kesin birkaç bir şey alırsanız size de indirim yapar büyük bir ihtimal.
Bir de gelme süreci ne kadar sürdü?
Fazla sürmedi ya, 3-4 hafta.
4 hafta falan sürdü. Türkiye'den buraya getir.
Ya bu zaten hazır ama koltuğu, sandalyeleri falan zevkinize göre yapıyor yani, hazır gelmiyor. Güzel. Sobaya da yakıştı ha.
Değil mi? Yok ama gri o.
İyi.
Soba gri, bu siyah.
Olsun ama koyu renk.
PlayStation'a yakın.
Aksentler yine siyah.
Evet.
Yakıştı yakıştı. Aslında ben masamın renginden masa istemiştim. Ama o zaman tabii ki cam olmuyor. Böyle hep bacaklı macaklı daha değişik şeyler oluyor. Böyle istediğiniz gibi yuvarlak olmuyor. Güzel oldu ya. Evet arkadaşlar, o zaman bu videoyu burada bitirelim.
Folyo galiba üstü.
Tabii canım. Normal dursichtig camın üstüne siyah folyo çekiyorlar.
Hmm.
Yoksa bu çıkmazdı şat.
Evet.
Burası çıkmazdı. Evet, isterseniz siyah değil sırf şey de alabiliyorsunuz tabii. Beyazı da var. Sırf cam rengi de var.
Glas.
Ya cam. Boynum tutuk, o yüzden tuhaf bakıyorum.
Evet, bitirelim o zaman bu videoyu.
Bitirelim o zaman videoyu.
Böyle bir kısa video ama yarın video koyacağız mı?
Koyacağız.
Yarın bir video daha gelecek arkadaşlar. O video da güzel.
Ya.
Evet.
Böyle arkadaşlar. Evet, o zaman bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.
Hoşçakalın.
Like atmayı ve Saadet gelmeden like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
<laughs>
Like atmayı, abone olmayı
<laughs>
Bir de Saadet gelmeden diyor.
unutmayın.
Ersta sen söyledin.
Bir de Saadet gelmeden diyor.
Ersta sen söyledin.
Saadet gelmeden like atmayı unutmayın diyor.
Ersta sen söyledin. Ne nein?
Evet, hadi hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.